Vallahi şu Caner'e günah ya.
Ha, bak büyüt, esir olsun el aleme.
Su verin su. Su gir de ver çocuğum ver. Vallahi fenalık günah ya. İşte bana öyle diyorlar. Sen erkek çocuk annesi olduğun için erkek çocuklarına kıyamıyorsun diyorlar. Evet kıyamıyorum.
E kızın da olsa kıyamazsın, hepsi bir evladın.
Ne bileyim erkek çocuklarını daha böyle bir korumacıyım ya. Yani çünkü şey hele hele anneyle sevdiği kadın arasında kalan erkek çocuklarına daha da üzülüyor. Bana diyeceksin ki sen olsan ne yaparsın? Vallahi karışmam. Karışmam abi. Ne karışacağım? Onun gönlü, onun kalbi Melek Hanım. Hem kendini paralıyorsun günah. Hem çocuğun içi gidiyor orada, onu seviyor. Gönül onu sevdi, ne yapalım?
Ya gönül diyor git, ne hali varsa görsün.
Ama o gitmeni iste- istemiyor.
Ama mey, onu meydana bırakamıyorum. Bu da be, benim onu bırakamıyorum yani.
O da seni bırak.
Kurtarayım diyorum.
Bak, bak sen şunu atlıyorsun. Caner de seni çiğnemek istemiyor. Diyor ki anne izin ver diyor sana. Bütün aile senin yüzünden bana tavır aldı.
Ama kimse onay vermiyor.
Kimse benimle konuşmuyor diyor.
Hiç kimse istemiyor.
Sen istesen düzeltirsin.
Caner'i de istemiyorlar, bu kızı da istemiyorlar.
Sen istesen, sen istesen masaya yumruğunu vurursun. Caner de bunu biliyor.
Caner diyorlar tercihini yaptı.
Bak, bak. İnsanın hadi akrabası neyse, baba tarafı neyse, anne tarafı neyse. Aynı anneden doğmuş kardeşleri bile insanın yüzüne bakmaz mı abla?
Evet.
Tercihinden dolayı bakmıyorlar.
Senin yüzünden bakmıyorlar.
Sen benim annemi nasıl reddedersin diyorlar.
Senin yüzünden. Sen benim annemsin. Annelik yap. Allah aşkına bir annelik yap, arkamda dur, yeter artık.
Ben seni bu yaşa kadar anneliğimi yaptım.
Nişan yapacağım diyorum, iki gün kaldı, iki gün, iki gün ya.
Hala yapıyorum, savaşıyorum.
Ya ben her gün burada kendimi parçalamaktan bıktım.
Her gün senin için buradayım, seni götürmek için buradayım.
Siz Caner'e reddettiniz. Siz bunu kaç kere söylediniz ya?
Bırak, bırak Caner'in yakasını. Sevmiyorsun.
İşte bak.
Türkiye'de kalmak için yapışmışsın.
Siz bunu anlatıyorsunuz. Siz bunu yapıyorsunuz.
Yap yap bak, seni izliyor.
Ben bunu yapmıyorum.
Seni söylediğim avukatlar bugün izliyor.
Siz nasıl annesiniz ya?
Bir dakika, bana en çok koyan ne biliyor musun abla bak.
Hiç yani değilsiniz.
Biliyorum. Ailesini göremiyor.
Oğlum seni hepimiz çok seviyoruz ya.
Kardeşleri tavır aldı.
Bizim için çok değerlisin.
Ya bırak.
Böyle.
Şu kızın yanına gidip kendini değerini düşürme.
Ya bırak anne.
Bırak şu kızın derdi, bırak ya, sen bırak onu.
Siz Caner'i o kadar seve eğer seviyorsanız bana bir kere şans verebilirdiniz.
O seni bırakmıyor, sen bırak.
İtirazım var bu zalim kadere, İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine. İtirazım var yarım kalan sevgiye, şu emanet gülmeye, Yaşamadan ölmeye itirazım var. Ben hep yenilmeye mahkum muyum? Ben hep ezilmeye mecbur muyum? İtirazım var bu yalan dolana. Benim şu dertlere ne borcum var ki? Tuttu yakamı bırakmıyor. Benim mutlulukla ne zorum var ki? Bana cehennemi aratmıyor. Bana cehennemi aratmıyor. İtirazım var değişmez yazıma. İtirazım var bu dertli şansıma. Sevginin sahtesine, hayatın cilvesine, dertlerin böylesine İtirazım var. Yarım kalan sevgiye, şu emanet gülmeye, yaşamadan ölmeye itirazım var. Ben hep yenilmeye mahkum muyum? Ben hep ezilmeye mecbur muyum? İtirazım var bu yalan dolana. Benim şu dertlere ne borcum var ki? Tuttu yakamı bırakmıyor.
Benim mutlulukla ne zorum var ki, bana cehennemi aratmıyor. Bana cehennemi aratmıyor. Bana cehennemi aratmıyor.
Melek Hanım dedi ki kız bulunur, gelin bulunur ama ana, baba, kökler bir daha bulunmaz. Anastasia verdi bunun cevabını. Dedi ki ben size beş tane torun vereceğim. Al sana kök dedi.
O torun verdiği zaman orada kalır. Benim köküme o torun dahil olamaz. Çünkü ben Caner'i evlatlıktan reddedeceğim. Hangi köke, hangi kütüğe bağlayabilecek? Benim kütüğümde gözükmeyecek.
Yani demek ki torunları da kabul etmezsiniz.
İstemiyorum. Senden gelen hiçbir şey istemiyorum.
Ama Caner'e onları, Caner'e çocukları olacak.
İstemiyorum. Caner'i sileceğim. Bitti.
İşte o zaman şimdi de silebilirsiniz artık. İki gün kaldı sadece.
İşte bu insanları da
Ya
Tamam mı?
ben anlamıyorum abla.
sen de nişanla iş bitmiyor.
Bir aile evladını ya da bir, bir evlat ailesini nasıl silebiliyor? Ya bunun bana cevabını verin Allah aşkına. Kim evladını reddeder kanından canından bir insanı ya?
Niye siler değil mi? Niye? Niye? Ama gördük silenleri gördük.
Neden ya da?
Çünkü Melek Hanım sadece kendime düşünüyor.
Var silenler olmuş.
Ben istemiyorum böyle olsun. Ama ister istemez sizin oğlunuzu istemiş. Sizin oğlunuzu sevdi. O karar verdi artık. O artık karar kendime veriyor. Seviyorsanız bir şans verebilirdiniz geline.
Sen de
Ee, seviyorsanız e, oğlunuzu siz...
Sende o da yok. Sende o da yok. Sen şans da vermiyorsun bu kıza, anladın mı?
İşte bu.
Böyle bir problem var.
En az bunu verebilirdiniz. En az bunu yapabilirdiniz.
sen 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 bir şans ver.
Siz ne yaptınız?
Sevgi fedakarlıktır. Bırak oğlumun yakasını. Şans ver bakalım nasıl yaşayacak bizimle.
Efendim Safiye.
Bir de sen şans ver.
E, Caner'le Anastasia annelerinin gerçekten onayını almak istiyorlar. Bunlar Rusya'dayken evlenip de Türkiye'ye gelebilirlerdi.
Evet.
Ve bir torunla da gelebilirlerdi.
Söylüyor çocuk.
Yani bunlar size değer verdiği için
Caner söylüyor.
Örf adetlerimizi bildiği için Caner bu cahilliği yapmazdı.
Melek Hanım tamam yapmadı ama e, burada da bu kadar katı olmamak gerekiyor.
Bu. Annesinin yabancı gelin istemediğini de biliyordu. Ama aşık olmuş, aşkına düşmüş. Fakat ben aşık bir kadın görmüyorum. Üzerine basan sömürücü bir kadın görüyorum. Bu.
Peki Demet.
Eğer düz Belki binde bir ihtimal olabilirdi bak.
Melek Hanım.
Yok.
Melek Hanımcığım, size sormak istiyorum.
Efendim demek.
Ee, yabancı gelin diyorsunuz ya, Türk gelinleri de görüyoruz burada, biliyorsunuz değil mi? Bu kadar aşık bir oğlunuz, bakar mısın ne kadar üzülüyor, nasıl bir yüreğiniz var sizin, şikayet edeceğim diyorsunuz ya. Sonra Caner'de derin yaralar e, oluşturmayacağını nereden biliyorsunuz?
Serin soğuk sular neleri soğutuyor biliyor musun? Ee, onu unutturacak neler çıkartırım ben onun karşısına biliyor musun?
Nurhancığım. Sonra da Ahsen alsın mikrofonu.
Melekciğim, ben sana hak veriyorum. Ama çocuklara bir şans, Anastasya'nın da söylediği gibi bir şans ver. Kendileri yaşasınlar ve karar versinler.
Bunlar sizin düşünceleriniz. Size dün bir soru sordum.
Ben yok.
Size soru sordum. Sizin üstünüze yürüyen, çemkiren, böyle saygısız bir kızı alıp gelin yapar mısınız? Ha bir ikincisi, Seda Hanım gerçekten hani böyle bir insan değilim ama ben isterim ki buradaki kızların hepsi kayınvalideyle geçinmeyi bilmiyor.
Haklısınız. Ev
Erkekleri koca olmayı bilmiyor. Birbirleriyle kavga dazgın barışık. Ne biçim aile kurmaya çalışıyorsunuz ya?
O yüzden buradalar zaten.
O yüzden buradalar işte.
Düzeltelim diye.
Bunlara düzeltin, bunlara ben ders vereyim.
Onun için geliyorlar. Doğru.
Bana çekimsiz oda verin, hepsini
Eğer
Siz ders mi vereceksiniz?
düzelteyim.
her
Nasıl ders siz verebilirsiniz ya Allah aşkına ya?
Hepsini düzelteyim.
Doğru.
Ne kadar kötü kaynana mı var, bunu vereceksiniz siz.
Kaynanaya böyle, geline de böyle.
Sen ne yap biliyor musun? Sen bütün kaynanaları al odaya. Orada onlara ders ver.
Onları da alacağım.
İstemiyoruz, istemiyoruz dedirtmeyi öğret onlara, tamam?
Onlara da diyeceğim, gelinlerinize böyle olun.
Başka bir şey öğretme anne. Anne bak, anne kurban olayım yapma bak.
Ama ben onu olmam.
İki gün sonra nişanım var.
Ben olmam.
Şu ön yargını kes, gel iki gün sonra sen de gel nişanıma ya.
Nişan değil. İstersen var ya dünyayı böyle arkana al, ben yine o dünyaya tek başıma dikilirim.